Fenerbahçe'nin Sivasspor'la oynadığı Türkiye Kupası yarı final maçında güzel bir futbolla Sivasspor'u yenmeyi başardı. Hedef Türkiye Kupası mıydı? Amaç Türkiye Kupası'nı kazanmak mıydı? Jesus'a göre öyledir, taraftara göre öyle değildir. Fenerbahçe yönetimi, futbolcuları, hocası hepsi şu anda Türkiye Kupası'nı alma e, ihtimallerinin yüksek olduğu için, yani sonuçta bir kupa var, onu kazanma ihtimallerinin yüksek olduğu için sevinebilirler. Sen sokaktan bir tane taraftar çevir. on yıl boyunca Türkiye Kupası'nı sen kazanacaksın de. Ama hiç şampiyon olmayacaksın, lig şampiyonu. Ya da bu sene lig şampiyonu olacaksın, bir daha on on beş yıl Türkiye Kupası'nı kazanmayacaksın de. Bakalım hangisini seçecek taraftar. Güzel futbol oynamışsın, maçı kazanmışsın. Maçtan sonraki açıklamalar. Maçlar masada kazanılıyor. Öyle oluyor, böyle oluyor. Ya bırak ya Jesus ya. Bırak ya. Aldın eline fırçayı. Taraftarının gözünü boyamaktan başka bir şey yaptığın yok ya. Hangi maç masada kazanılıyor? Kendi sahanda oynadığın Galatasaray maçı mı masada kazanıldı? Hakem hatası var mıydı? Beşiktaş maçı mı? Derbi galibiyetin yok. İstanbulspor'la berabere kalmışsın. Giresun'u yenemiyorsun. Sonra çıkıyorsun böyle konuşuyorsun. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. İsmail Kartal'ın ahını alırsan olacağı bu. Daha mı kötü olurdu Fenerbahçe? Şu anki durumundan daha mı kötü olurdu? Bence aksine daha iyi olurdu. Belki şu anda ya Fenerbahçe öndeydi ya da kafa kafaydı, son maçı falan kalınmıştı. İsmail Kartal kalsaydı. Hiçbir avantaj. Ya iyi bir hoca olsan zaten Türkiye'de ne işin var? Manchester kapardı seni. Yok Bayern Münih alırdı, o alırdı, bu alırdı. Demek ki var sende bir şey. Adamlar almadı. Biz de cüp zıpladık hemen. Maçtan sonra bir de diyorsun ki ya işte bizim odaklanmış Türk işte futbolunu düşünmesi gereken işte birinci Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyor da ikinci bir. Oğlum onlar zaten bizim sorunumuz. Biz zaten biliyoruz sorunumuzu. Geldin buraya sanki böyle şey yaptın. Ya bunlar tam şey konuşmaları. Hani sokak ağız böyle hani omurganı yiyeyim ayağa. Boyamayın şu taraftarın gözlerini ya. Çıkın konuşun arkadaş, konuşun. Biz bu sene beceriksizdik. Affedin bizi deyin. E şimdi transfer haberleri var. E son maç Galatasaray'ın stadında işte aslanlar, kaplanlar, bir bir dünya organizasyon var. Orada bile hala şeylik var yani. İşte Fenerbahçe beş yıldızlı formayla çıkacakmış falan filan var. Ya bu taraftarları birbirine düşürmekten başka bir şey yapmıyorsun. Holigan yaptınız bütün taraftarları ya. Ya senin onaylanmış beş yıldızın yok şu anda. He, hakkın mı hakkın. Ama onaylandı mı onaylanmadı. Ne diyeceksin ki yani taraftara? Adamlar kupa kaldırıyor, kupa. Al sen at yıldızları. Al bütün yıldızları at. Transferde de hata yapmayın yeter Fenerbahçe için. Hata yapmayın. Bir Kim Min Jae defansta Kim Min Jae elinizde tutsaydınız şu andaki tabloda Fenerbahçe belki şu anda birinci sıradaydı. Kim Min Jae gitti, savunma her şey bitti. Önümüzdeki sezonda Ferdi ile Arda'yı tuttunuz tuttunuz elinizde. Tutamadınız, onun yerini dolduramazsınız. Parayla dolacak şekilde oyuncular değil bunlar. Yine bir İsmail Kartal seslenmesi olur. Gelmesi lazım. Benim kendi fikrim. Arkadaşlar, Fenerbahçe için mucize gerekli. O mucize de Ankaragücü maçında gerçekleşmeyecek arkadaşlar. Kimse, yani lig başladığından beri umut verip umut verip umut verip taraftara duruyorsunuz. Artık umut da geçti. Artık mucize olur mu? İlahi güç. Artık bu seviyelere geldi olay. Galatasaray şampiyon oldu arkadaşlar. Fenerbahçe'de masada kazanılıyor, orada kazanılıyor diyeceğine çuvaldız biraz kendine batırsın. Özellikle Jesus. Arkadaşlar, yorumlarımızı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.